Bursa Artvin Vakfı Başkanı Osman Nuri BAŞARAN vakıf çalışmalarını Artvinli TV'ye değerlendirdi. Vakfın en önemli hizmetinin Artvinli öğrencilere burs vererek eğitimlere katkı sunmaları. Dursun Gülmez'in röportajlarını izliyoruz.
Ben Osman Nuri BAŞARAN, 1964 Yusufeli İşhanköyü Avres Mahallesi doğumluyum. İlkokulumu Yusufeli'nde, orta ve liseyi Kars'ın Sarıkamış Lisesi'nde bitirdim. 1979'da Bursa'ya yerleştik. Halen gıda ve tekstil işiyle uğraşan bir kardeşinizim. Bursa Artvin Vakfı 1996 yılında kurucu başkanımız Doktor Yavuz Yeni Dünya Başkanlığındaki abilerimiz tarafından kurulmuş. İyi ki kurulmuş. Şu ana kadar vakfın Bursa'da kuruluşundan beri ben 6. dönem başkanıyım. 5 tane başkanımız görev yaptı. Vakfımız özellikle Bursa'da bulunduğunuz binada kendi vakfın kendi mülkü olup Marmara bölgesinde hatırı sayılır bir şekilde ihtiyaç sahibi öğrenci kardeşlerimize burs vermektedir. Artvin Vakfı'nın kurulduktan sonraki bazı aşamalarından sonra vakıfımız 17 kişiden oluşuyor. Bunların tamamı gönüllülük esasına bağlı. Vakıfta başkan dahil hiç kimse huzur hakkı adı altında maaş veya harcırah almamaktadır. Tamamen vakfa yöneticilerin katkısıyla gitmektedir. Dışarıdan hiçbir grup, kuruluş, kurumlardan ve devletten hiçbir türlü yardım almamaktayız. Bu amaçla vakfımız pandemiden evvel 150 öğrenciye kadar ihtiyaç sahibi kardeşlerimize burs veriyordu. Burs verdiğimiz öğrenci arkadaşlarımızın içinde şu anda Türkiye genelinde 30'a yakın tıp doktoru kardeşlerimiz var. Halen pandemi girdikten sonra bu senede yaklaşık olarak 70 öğrenciye veriyoruz ama iş yerimiz işletmekte olduğumuz bir kafeteryamız var. Orası 8 ay kapalı kalınca burslardaki şey biraz sayıyı arttırdık ama inşallah hayat normale dönünce tekrar bu 150 öğrenciye kadar çıkacağız. Tabii Artvin Vakfı'nın büyük hedefleri var. Biz yönetimdeyken bu vakfa bir tane yurt kazandırmayı düşünüyoruz. Son dönemde de özellikle üniversite imtihanları açıkladıktan sonra Türkiye'nin gündemine geldi. Bununla ilgili arkadaşlarımız lojistik anlamda çalışmalarımız var. Çok yakın bir zamanda yerle ilgili sorunumuzu halledersek Bursa'daki Artvin lobisinin ve dernek, federasyon, konfederasyon başkanlarının toplantısında da bu işi açıklayacağımızı beyan ederim. Bundan 5 yıl evvel vakfımızın da ikinci başkanlığı yapan, Artvin'de uzun süre Milli Eğitim Müdürlüğü de yapan Erol hocamız, Erol Yıldırım hocamızın şeyiyle bundan 5 yıl evvel biz vakıf yönetimdeki arkadaşlarımız 2023'e mektup diye bir proje geliştirdik. Bunu da Bursa'daki basın mensuplarının huzurunda açıkladık. Bununla ilgili bir broşür yaptırdık, bastırdık. Cumhuriyet'in kuruluşu 2100. yılında nasıl bir ülke görmek istiyorlar, nasıl bir Bursa görmek istiyorlar, nasıl bir vakıf görmek istiyorlar. Bununla ilgili de broşürler yaptırdık ve her toplantımızda, her vakfın yaptığı etkinlikte bu broşürleri dağıtıyoruz. Katılan sayın protokolümüz vakıf, ülke ve Bursa hakkındaki görüşlerini yazıyor, atıyor. 2023'te noterin huzurunda açılacak.
2023'te de açılacak tabii.
Bu vakfın ülkemizin kuruluşunun 100. yıl dönümü, vakfın da kuruluşunun 30. yıl dönümüne dair çok güzel mesajlar ve programlar çıkacağını bilmenizi isterim.